X üzeri a bölü b eşittir b'ninci dereceden kök x üzeri a şeklinde yazabiliriz. Yani üslü bir ifadeyi bu şekilde köklü bir ifade olarak yazabiliyoruz. İçteki bölü dıştaki şeklinde. Şimdi karekök 2 üzeri 5'i üslü sayı olarak yazalım. 2 üzeri içteki 5, dıştaki karekökte yazılmayan bir 2 vardır burada. 2 üzeri 5 bölü 2. Aynı şekilde küp kök 81 yazalım. Öncelikle küp kök 81'i 3'ün 4. kuvveti olarak yazabiliriz. İçtekini dıştakini bölüyoruz. 3 üzeri 4 bölü 3'tür. Üslü bir şekilde verilen ifadeyi de köklü bir şekilde yazalım. 2, içteki 3 olacak. 5. dereceden kök olacak. 5. dereceden kök 2 üzeri 3, yani 5. dereceden kök 8'dir.